F-16 İsveç'in karşılığı mı olması lazımdı? Benim kafamdaki soru işareti bu. Çünkü bakınız, F-16 kazanılmış bir haktır. Ama ABD tarafından da gasp edilmiş bizim bir hakkımızdır. F-35'i nasıl gasp etti? Ardından biz F-16'ya geldik. Onu da zora sokuyor. Gasp ediyor Amerika Birleşik Devletleri. Ama şimdi biz bunu kabul ediyoruz. ABD F-16 pazarlığını sürüyor sürekli. Ama karşında ne istiyor? İsveç'in NATO üyeliği. Peki Türkiye'nin yani İsveç NATO üyeliği hak edilmiş mi? Hayır. Parasını ödemiş mi? Örnek olarak mesela biz F-35'in parasını verdik, dışladınız. F-16'yı bize hadi onu verin diyoruz, onu da vermiyorsunuz. Yok kongre bilmem ne diye bizi sürekli oyalıyorsunuz. Peki İsveç'in aslında şu olmalıydı. İsveç'in NATO üyeliğine karşılık hani diyoruz ya terörle mücadele. O zaman ey ABD şöyle demek lazım. Sen gel Suriye'deki PKK, YPG'ye verdiğin, teröre verdiğin desteği kes. Yani F-16 ile bunun bir bağlantısının olmaması lazım. Ama F-16 ABD bizim önümüze çıkardı. Şimdi bu Vilnius'ta yapılan görüşmelerde NATO muktesebatına da girdi. Bir terörle mücadele koordinatörlüğü kuruluyor. Bu nasıl bir tavır alacak? ABD'nin buradaki, güneydeki, Suriye'deki, Doğu Akdeniz'deki politikaları nasıl gelişecek? Oradaki teknik çalışmalarında yapıldığı söylendi Sayın Cumhurbaşkanı uçaktan dönerken.